Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuna uzun yıllar sonra bir güncelleme gelmiş. Uzun yıllar sonra değil tabii ki ama aylar sonra yani tabii ki de. Güzel. Şimdi ee, oyuna aslında çok şey gelmiş arkadaşlar. Hemen şöyle söyleyeyim birkaçını. Ya da neyse söyleyemeyeceğim şimdi. Ee, yani, <laughs> açıklama kısmını zaten ben yazıyorum arkadaşlar. Şimdi garaja gidelim ilk önce bir. Hemen gelelim bir saniye. Şimdi arkadaşlar ee, aslında buraya çok birçok şey gelmiş. Tekerlekle gelmemişti zaten. Boyaya yeni renk oluştur. Ne acaba? Hmm. <laughs> Kendi istediğiniz rengi yapabiliyorsunuz. Korumalık bizde sanki vardı ama. Ha, varmış evet. Yok ya. Ben onu sevmiyorum. Işıklar neymiş? Ha, iyi. Yok. Bir şey boya değil, bir dakika. Işıklar. Üst lamba. Bir dakika. Ha, tamam boşver. Sekizine gerek yok. Aksesuar e, levhalar diyor arkadaşlar. Mesela isimlik, sağ orta, sol orta. Bu ne lan böyle? Levha. Neymiş? Ha, şu şeyler. Bence ya tır. Allah Allah. <laughs> Sağ üst. <laughs> Biz bilmiyorduk tır olduğunu değil mi? Var yani L G falan yazar, şöyle T R falan yazar. Mantıklı. İsimlik. Nasıl bir isimlik yani? Ha. Yani eh, olabilir. Bakalım orta alt. Neyse geçelim. Aksesuarda mıydı o? Ha. Ko plaka geç. Eller. Bir şey gelmiş. Adamın ha tesbih. Tesbih. Dur bakalım başka ne var? Bileklik. Yok. Dur, yüzük. <laughs> Ne bu böyle ya? Hayır, saat alalım bir dakika. Saat sağ sağ. Şu saat alsın. <laughs> Neyse başka param yetmiyor şu an. Vay, adama dövme de yapabiliyoruz. <laughs> Dur dövme yapalım. Dövme yapalım ama.
Tamam. Neyse bu kadar. Şimdi ya bu kadarlık şu anda ama daha da var tabii ki de bunlar güncellemenin şeysinde. F P S ayarı gelmiş arkadaşlar mesela ilk aklıma gelenler. Neyse sonrasına bakarız. Şimdi biz bir çıkalım, iş almaya gideyim. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi ee, ne taşısak diye düşünüyorum diyeceğim de. Forkliftler, winch, winch de çok winch. Ha şöyle winch alabilirim. Teklif vereyim. Aa o çok güzel <laughs> gözüküyor. Ee, şimdi arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum size. Bu oyunda biliyorsunuz ki D L C var. Ve D L C araçlarını indirdiğimiz zaman iki yüz bin lira gibi bir parayla aktif edebiliyoruz. Şimdi oyunda bu parayı kazanmak aslında çok zor. Yani parayı yapmak çok zor gerçekten. Hani ya gerçek parayla satın alacaksınız parayı ya da ee, yani işte hani artık <laughs> çünkü bakın şimdi benim sekiz bin liram var. Şimdi bana buradan verecek on dokuz bin lira, on yedi bin lira. Şimdi zaten oyunda bir de şey var. Ee, işte yok yok işte şu çalışan bu çalışan bir de onları bana geliyor. Bu para bitiyor. Yani iki yüz bin lira da çok. Şimdi diyeceksiniz ki e, öncekileri nasıl alıyordun? Ben onları tır satarak alıyordum. Yani önceden almış olduğum tırların birçoğunu satıyordum. Yani tabii daha eskileri falan satıyordum. Bunu, bunlardan alıyordum. Şimdi olay aslında bu. Şimdi satacak <laughs> başka tırım yok. Hani diğerlerini, kalanları da satmak istemiyorum. Çünkü bunlar en sevdiğim tırlardan yani oyunda. Hayır satsam ne olacak ki? Gene aynısı hani. Bu sefer satsam bende tır kalmayacak. Bu sefer ben hani acaba <laughs> oyunda iflasımı, iflasımı duyurmuş gibi oldum. O yüzden yani. Bir de T O G kaldırılmış. Sizlere kaldırılmış mı bunu biliyorsunuz mu? Bakın bir isterseniz yani. Yok yani ne indirme kısmı da var ne de kütüphane yani. Hani önceki indirilenler de var. Bir de bu güncelleme on yedi Şubat'ta gelmiş ama tabi biliyorsunuz ülkemizdeki büyük bir depremden sonra bu videoyu çekmek istemedim. Yani hemen çekmedim açıkçası. Bu arada benim sağ, sağ aynam yine kapanmış. Neden? Bir şey olmuş. Neyse. Ya gittiği yere kadar süreceğiz zaten. Bu arada keşke gece olmasaydı ya. Etraf bir şey görseydik de neyse.
Yani bunun çözümü yok mu? Hani ya fiyatını düşürün. Mesela elli bin lira yapın. Yani bakın hani gerçekten diyorum. Hani şey para kesmese işte çalışanlardan, e, çalışanlar o. Bakın dövmelere bakın şimdi. <laughs> Çalışanlar olup da para kesmeseler, e, ben bu parayı zaten yaparım iki güne üç güne. Hani dayanırım. Yani ben sabrederim, yaparım bu parayı. Ha, şey geliyor bakın. <laughs> Eskort aracı, koruma aracı. Yani hani ben zaten gelirim. O bendeki sıkıntı. Yani. İyi döndük diyeceğim de of. Aynı kamerayı değiştireyim derken <laughs> burada az kalsın. Yani dev gibi güncelleme. Şimdi daha çok bir şeyler gelmiş ama şimdi ben bunları tam bilemediğim için ne yapacağımı. Yani <laughs> zaten açıklama kısmında yazıyor arkadaşlar. Hani yani siz oradan okuyup bakabilirsiniz. Ee, yani dediğim gibi. Bir de bakın bu arada o oyunun şeysi değişmiş ha. Yani tabi bunu şeyde bakmak daha iyi oldu ama buna kar vaktinde kar, kar yağdırıp da bakmalı. Ee, nasıl diyeyim size? Oyun önceden donuyordu, şimdi biraz akıcılığı var. Oyunu biraz düzeltmişler. Ya ben zaten eminim düzelteceklerine de. Çünkü oyunu böyle bırakmazlar. Hani böyle sevilen bir oyun. Bu arada bence artık yeni bir oyun üzerinde çalışıyorlar. Yani Truck Simulator'dan ne gelebilir ki diye düşünüyorum ben açıkçası ben. Of çok dar, çok <laughs> dardan yaptık. Yani daha ne gelebilir ki yani oyuna? Ulan arabaya gireceğiz şimdi. Of ya geçemedik. Ya aslında ben buradan geçerim ya. <laughs> Korkusuz cesaret.
Evet, dediğim gibi arkadaşlar ya on yedi Şubat'ta geldi. Normalde olsa arkadaşlar hani ya tabii belki daha da gelemeyebilirdi ama e, biliyorsunuz yani ülkemizdeki deprem sonucu birçok vatandaşımız hayatını kaybettiği için biraz böyle ara vermiştik. Bu arada Kargo Simülatör de hani ee, yani bir önceki Kargo Simülatör altı Şubat'ta çekildi. Yani depremin olduğu zaman yani şey olmasaydı arkadaşlar işte on iki Şubat on iki Şubat'ta gelecekti ama on dokuz Şubat'ta geldi. Yani bir hafta erteledi bunu. Bunu yeni çekiyorum daha yani. Ya as- Bu arada arkadaşlar Kargo Simulator az izlendi. Hiç beklediğim gibi bir izlenmeye ulaşmadı. Yani beni kırdınız aslında biraz oradan. <laughs> Hani gerçekten çok yani bilemedim yani niye böyle olduğunu anlamadım. Neyse geçelim onu. Bu arada arkadaşlar ee, artık gerçekten buradan da söyleyeyim yani hepimizin bir depreme karşı önlem alması lazım. Artık deprem çantası mı yapılır yani tabii onu yapın da sonra of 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 of. Artık ee, evde evi sağlamlaştırma gibi yani gerçekten, çünkü bakın hani altı Şubat'tan sonra işte bir Niğde'de oluyor, bir Sivas'ta oluyor, bir Konya'da oluyor, bir Şanlıurfa'da, bir Hatay'da oluyor. Yani gerçekten artık <laughs> hani o deprem büyük bir şey yaptı. Yani kırdı fayları. Artık her yerde deprem olacak gibi geliyor bana. Ve de oluyor zaten. Şurada biraz duracağım arkadaşlar. Hemen geleceğim. Evet. Ee, yani artık hepimizin bir önlem alma vakti geldi ve de geçiyor yani. Yani daha önceden <laughs> almamız gerekirdi hatta o önlemi de biz biraz geç kaldık. Yani.
Yani ya diyecek bir şey yok arkadaşlar hani. Şimdi ne kadar bir şey desek boştur. Yani o yüzden söylemeye çok da gerek yok yani şimdi. O yüzden yani ben aylar sonra ilk defa böyle bir oyunu bitirebiliyorum <laughs> diyeceğim. Diyeceğim de inşallah bitiririz bu arada. Şimdi söyledim diye bitiremiyoruz yapmayalım. E biz nereye getirdik lan bunu? Hmm. Vay. Oğlum bu Japonya'ya mı geldik lan biz? <laughs> Japonya'ya gelmiş. <laughs> Ee, tam teslimat normal. Teslimat acele. Acele var geçti. Evet neyse arkadaşlar şimdi geliyorum hemen. Reklama girip. Evet arkadaşlar şimdi on üç bin beş yüz yetmiş beş lira gibi para aldık. Tabii bu bonusla birlikte. Neyse ilk defa <laughs> yıllar aylar sonra ilk defa oyunu bitirebildim. Eğer daha fazla bu videolarda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.